Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bekir. Bugün sizlerle birlikte Smashing Simulator X oynuyoruz. Bu oyunda her şeyi parçalıyoruz. İyi seyirler. Bizi şuraya götürüyor. Ne yapacağız? Şöyle attık. Attık. Aa. Böyle tıklayarak elimizde taş var galiba. Onu atıyoruz. Onu attıkça da, yani attıkça para kazanıyoruz. Burada oyun favorisi var. 55 ücretsiz kod. Burada en iyi evcil hayvan indeks. Ha, burada indeks var. Burada da yumurtalar var. Şimdi bu oyunda arkadaşlar parçalayacağız. Grup sandığını da alalım. Ne veriyor bakalım. Grup sandığı iddia etti. Bir tane luck kazandım. Bak. Bir de gruba girmeyenler de buradan alabilir. Bu da bir tane luck post vardı. Aa, içine girilemiyor. Ama buradan atılabiliyor. İlginç. Şu kurabilir miyiz? iPhone alabiliyormuşuz. Şöyle gidip hemen alalım. Bu videoya eğer 10 like gelirse, bu videoya eğer 10 like gelirse bu oyunun devamını çekeceğim arkadaşlar. O yüzden like'lara abanın. 100 bine oyun alanı istiyor. Neyse biz hemen şey yapalım. Şöyle kıralım. Bunu en kolay bunu kırabiliyoruz. Şöyle kıralım. Bir tane yumurta açalım. 500 yapıp. Tek videoda bitirebilecek bir oyun değil aslında. Ben bunları şey yapamadım. Siz yapabildiyseniz yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar 500 oldu ve hemen gidip bir tane yumurta açalım. Geliyor. Geldi. Geldi en iyisi. İzle bak. Kedi. Ortak. Ortak nasıl? %100 para veriyor ama hiç damage vermiyor. Güzel. Ama %100 parayı arttırıyor. Bir tane daha pet açalım. Şöyle 4 tane pet açalım. Ondan sonra 100 binlik yere gidelim. Aa doğru. Bir tane kodumuz da var. Başka var mı bilmiyorum ama şöyle hemen yazacağım.
1 milyon. Of, güzel. Şöyle kodumuz Gore Code 2. Evet. Onaylamak dediğimiz zaman 8 tane değişik bir şey geldi yani. Ben de tam şey yapamadım, anlayamadım. Tek atabiliyor muyuz acaba? Ha, canım düşükmüş o yüzden bu kadar güzel olduk. Star Simulator Beta'nın devamı da gelecek. Bir de dün video atmamamın sebebi şeyi bekliyordum ben aslında. Ha, köpek geldi. Köpek %100 damage veriyor, para vermiyor. Neyse. Dün video atmamamın sebebi işte Pet Adventure Simulator çıkacaktı. Çıktı. Böyle videoya başladım. Oyun şeydi. Kapandı. Kapandı. Hemen açalım yumurta. Ondan sonra 100.000 kasalım arkadaşlar. Şöyle açtım. Nadir bunny çıktı. Güzel. Nadir. Aa, yine ortak çıktı. Ben bu arada Süper Luck bile bile basmadım. İleriki yerlerde basır diye. Aa, görev tamamladık. İddia. 2000 altın şeyi yaptık. Aldık. Bir tane daha açtım. Nadir geldi. Güzel. İyi. Kullanırız. Şöyle bunlar ikisinden de veriyor. Çok iyi. Güzel. Şu an 3, 2, 4. Şu an 300 300. Ne hesaplayamadım. Evet, şimdi bir 100.000 kasalım arkadaşlar. Oo, tek atmaya başladık. Şeyler sayesinde. Aa, ben şey almayı unuttum. Nesne almayı unuttum. <laughs> Şöyle golf topu 4000 aldım. Bu galiba 30.000. Evet. Golf topu şu an 100 damage atıyor. Şöyle bunu kıralım hemen. Bundan hızlı para kasılabiliriz. Şu otomatik atma. Bu şey ışınlanma. <laughs> Bu da o şeyler, ödüller. AFK bırakmak için bu otomatik tıklama. Ama şu anlık AFK kalmadığım için gerek yok. Ben bir 100.000 toplayıp geleceğim. Evet.
Evet arkadaşlar, 104.000 topladım. Eğlenceliydi yani. Şimdi oyun alanına geçiş yapıyoruz. Rütbe 2 pro olmuşum. Şöyle görevleri de alalım. Ha, geri geldi. Şöyle görevleri alalım. Ahşap nubi, metal nubi, yumurta çaylak. Oyun alanını açtım. Güzel. Şimdi burada yine bunlar var. Bunlara tek atamıyoruz. O zaman biz şu an çok güçsüzüz. Bu arada bir şey gelmiş. Ne gel? Ispartalı. Ispartalı gelmiş arkadaşlar. Ispartalı gelmiş. Hoş gelmiş. Ispartalı. Evet. Şimdi burada Playground Zone. Oha. Oha. Dur. Şey yapmamız lazım. Teleport bedavadır inşallah. Aa, bedava, güzel. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne lan? <laughs> Nesne mağazasından hemen yeni nesnemizi alalım. Nesne. Ağırlık. Abi oyunda neden böyle duruyor ya? Abone olup like atmayı unutmayın. Ben neden bunu kırıyorum? Şimdi 18 milyon istiyor diğer ada için. O çok şey ya, uzun. Şöyle. Ha, güzel. Tek attık. Evet. Bakalım şimdi hızlı kırabileceğiz mi? Çok bir şey fark etmedi aslında, değil mi? 125 bine muz var. Ne yapacağız? Muzu atıp kaydıracağız mı? Ya otomatik tıklamaya. Fare sesinden benim sesimi duyamayacaksınız. Aa, şey yaptım. Nereye doğru tutarsanız oraya doğru atıyor. Şöyle ben gidip bir muzu alacağım. Office. Ve hemen muzumuzu alalım. Muz. Aa, 250 binmiş. Ben daha demin niye yürüdüm? Şimdi aklıma geldi. Ben daha demin niye yürüdüm? Donmamış. Ben hareket etmedim. Aa, nerede? Aa, kayboldum. Sanırım burada değildi daha demin.
Aa, orada upgrade'ler var. Şimdi gider bakarız. O nerede? Bir dakika. Aa. Attım, kırdım. Güzel. 210 bin oldu. Kırılmadı ama. O kalmış. Yok, kalmamış. Bu farklıymış. Abone olup like atmayı unutmayın. Bananayı alabiliriz. Oyun bana banana ver. Vermezsen bana. Vermezsen bana. <laughs> 250 bine aldık. 400 hasarlı. Artı 150 önceki şeyden. Burada hiç açmadık. Açmayacağım da. Niye yürüyorum ya? Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şu upgrade'lere bakalım. Sikke ile yükseltmeleri satın. Satın? Hı? Sikke. Yükseltme satın. Hı? Ne diyor lan? Saldırı gücü 100.000, fırlama 100.000, oyuncu hızı 100.000. Bende ne kadar var? 1361. <laughs> Muzluk işe yaradı mı buz? Kaydırıyor. Tek atabileceğiz mi? Şimdi ben iyilik yapıyorum. Neden? Çocuklara sıfır şey getirtiyorum ya. Bunları kırdığım zaman. Aa, bu galiba random geliyormuş. Galiba. Biz bunu galiba yine kıramayacağız. Galiba. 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 Aa, pet geldi. Nasıl bir pet acaba? Oo, aa, bu ne? Gümüş boğa. Oha, 300 300. Bilmiyorum. Gümüş boğa. Bakayım gümüş mü? Yo, altın. Neden gümüş diyorsun ki? Neden gümüş diyorsun ki, altın? Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Yani yorumlarda buluşalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Son zamanlarda like'lar ve aboneler çok artmıyor. Hangi yönler istersiniz yani yazın. Ben de ona göre şey yapayım. 2,5 milyona bir tane daha nesne var.
Aha. Smashing Pro. Smashing çektim. Bir sonraki bölümde Slashing çekeceğim. Bu arada 10 milyonmuş. Neden 18 milyon dedim? Şimdi Smashing çekiyorum. Bir sonraki videoda Slashing çekiyorum. Nasıl ama? <laughs> Evet, komik değildi. Ya ben bir 10 milyon kasacağım ya gerçekten. Sizi sıkmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, 10 milyon 527 bin kastım. Az mı sürdü? Hayır, çok sürdü yani. Bir 15-20 dakika sürdü. Şimdi elimde 3 tane kod var. Hangisi çalışıyor, hangisi çalışmıyor bilmiyorum. Bir dakika. Hangisi çalışıyor, hangisi çalışmıyor bilmiyorum. O yüzden hepsini şimdi deneyeceğiz. Şöyle geldim. Çift para lazım yani. Şöyle Kore kod denediğimiz zaman evet, yine 8 şey verdi. Paranın adını unuttum. Daha demin gördüm ama şey yapamadım. Unuttum. Boost kod 3. Ha. Yanlış mı yazdık? Hayır. Galiba şey patlamış. Pardon. Boost kod 2. Şöyle denediğim zaman ha, tamam. Evet, şimdi burada ne var? Asset farm from işçilik. Şey mi? Aa. Gelişmek 16 şey istiyor. Ha, dur. Dur. Çek. Her bir için 4 mü şey yapıyor acaba? Bilmiyorum. Neyse, ona daha sonra bakarız. Şimdi bir sonraki bölgeye geçmeden önce yumurta açmak istiyorum. Asteroid geldi. Oha. Yuh. Canını indiremedim. Şimdi biraz para kasıp şey yapacağım. Önce bir bakayım yumurta parası ne kadar? Ne kadar? Ya bu neden hep böyle duruyor ya? 50 milyon? Ne? Ne? 50 milyon.
50 milyon mu? Bire kardeş sen ne diyorsun? 50 milyon ne? Oha ya. Neyse artık biz yani bundan açarız. Şimdi açacak başka bir şey yok. Şundan bir tane açalım. Tilki. Ortak. Ortak. Nasılsın? İyisin. Ha güzel bak. 400. İyi yani. Bundan açabiliriz. Nadir papağan. Çok merak ediyorum. Acaba ne? 500. Güzel. Ne kadar? 100'e 400. Şeye bakamadım ben. Daha deminki neydi? Ha tilkiye 200 200. En iyileri donatmak dediğim zaman bunlar kaldı. Neyse. Şimdi iki tane daha açacağım. Yine tilki çıktı. Tekrar açtığım zaman yine tilki çıktı. Şimdi en iyileri donatmak dediğim zaman kaç takabiliyorum ben? 4. İyi. Güzel. Bunu geliştirsem mi diye düşünüyorum ama yok diye geliştireceğim ya. Eğer 4 şey yapıyorsa, eğer 4 tane o yıldız mı öyle bir şey istiyorsa, alıyorsa geliştireceğim. Şimdi tilkiyi mi geliştirsem? Bu da güzel. Bu da güzel. Gel, oha, dur dur, basıyordum bir an. Basıyordum bir an. Bu 2 istiyor, güzel. İşçilik başarılı. Envanterde mevcuttur. Bakıyorum. Gücü 910'a çıkmış. Çok iyi arkadaş. Güzel. Kötü denemez. Şuna da bir basacağım. Kaç kaldı? 14 mü? Aynen 2 istiyor. Yine mi bastım acaba? Basıyorum ya. Bastım. Geldi. Güzel. Yine 910 mu? Değişiyor mu acaba? Yok. Aa, neden? Neyse basmayacağım. Şeye göre değişiyormuş. Şimdi yok, yine şey yapamıyoruz. En iyisi biz içeriden şu kapıyı kıralım. Yani cebimizde metal para var diye geçemiyoruz. Kıramıyorum. O zaman neyse, metal şey yok zaten. O zaman koltuğu kıralım. Korona var. Oha, çok hızlı. Çok hızlı kasmıyor muyuz? Ben bunlardan bu kadar alıyorsam o meteordan, aa, meteor yok. Aga be. O zaman ben de bunu kırarım. Kırabiliyor muyum? Evet. 526'dan güzel 130 öyle bir şey geldi.
Güzel. Güzel yani şu an. Kötü değiliz. İyiyiz. Bir dakika. 836. Ne diyeceğim? Bu kadar mı yoksa başka alan var mı? Kesin diğer taraftan gidiyoruz. Değil mi? Aynen. Oo, daha çok alan var ya burada. Neyse ben bunu kıracağım ya. Ben şu an bir tek bunu kırabiliyorum. Ya iyi kasıyoruz. O zaman bir sonraki alana geçiş için çok istiyordur. Ve bu alanın şeyini almak için çok istiyordur. 50 milyon zaten şey istiyor. Ama kasmak da kolay ya. Yok kolay değil, vazgeçtim. Tamam. Ben beri sandalyeyi kırıyormuş. Bunları neyse şimdi kırmayacağım. Bir sonraki alana bakacağım ne kadar. Milyon mu? Evet milyon. 2,5 milyon. Hayır kale bölgesi. Neyse. Ben en iyisi arkadaşlar yine biraz AFK bırakayım. Bu alanın petinden açalım biraz. Evet. Bir saniye. Şey yapamadım ya. Evet arkadaşlar, çok uzun bir video olmuş. Farkına varmamıştım. Bu videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda bu oyunu bitirebilir miyiz? Bir bakayım. Daha var ya. Buradan 3 6 var ya bayağı. Evet. Bayağı var aslında. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.